Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz din felsefesi. Din felsefesi nedir arkadaşlar? Dinin dayandığı ilkelerin özünü ve anlamını eleştirel, tutarlı, sistemli ve akılcı bir tarzda temellendirmeye çalışan felsefe disiplinine biz arkadaşlar din felsefesi diyoruz. Din felsefesinin temel kavramları var arkadaşlar. Bunlardan birincisi vahiy arkadaşlar. Doğrudan veya melekler aracılığıyla peygamberlere iletilen kutsal sözler veya buyruklar, yani emir ve yasaklamalara biz ne diyoruz arkadaşlar? Vahiy diyoruz. İman, inanç, içtenlikle Tanrı'ya veya dine bağlanma durumuna biz ne diyoruz arkadaşlar? İman diyoruz. Yani hiçbir şüpheye kapılmadan içtenlikle bağlanılan duyguya arkadaşlar iman denir. İbadet ise arkadaşlar Tanrı'ya karşı görevlerini yerine getirmek için dine bağlı insanların yalvarış, tapınma veya eylemlerinin tümüne biz ne diyoruz arkadaşlar? İbadet diyoruz. Kutsal arkadaşlar, din tarafından değerli bulunan, sorgulanması ve kuşku duyulması istenmeyen kişi, nesne veya olayların tümüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Kutsal diyoruz. Yani din tarafından arkadaşlar kutsal sayılması demek arkadaşlar, sorgulanmasını istemediğimiz, kuşku duyulmasını yani şüphe duymamamız gereken şeyler. Bunlar nedir arkadaşlar? Nesne, bir herhangi bir olay veya kişilere biz ne diyoruz arkadaşlar? Kutsal diyormuşuz. Teizm arkadaşlar, Tanrı'nın varlığını kabul eder. Deizm, Tanrı vardır ancak dinler yoktur diyor. Ateizm, Tanrı'nın varlığını kabul etmez. Agnostizm, Tanrı'nın varlığının veya yokluğunun bilinemeyeceğini söyler. Bu dört kavramı arkadaşlar biz bir sonraki şeyimizde, slaytımızda işleyeceğiz. Panteizm arkadaşlar, Tanrı evrene içkindir. Tüm tanrıcılık veya doğa tanrıcılığı olarak da bilinir. Panenteizm ise tüm evrenin Tanrı'nın bir parçası olduğunu savunur. Her şey Tanrı'dadır diyor. Düşüncesini savunan sistem ise panenteizm. Aslında panenteizmle panteizm arasında arkadaşlar çok bir fark yoktur. Spinoza'nın savunduğu panteizm arkadaşlar Tanrı'nın evrene içkin olduğunu savunur. Panenteizm ise her şey Tanrı'dadır. Yani her şey Tanrı'nın içerisindedir görüşü. Tam tersi bir şey. Monoteizm demek arkadaşlar tek tanrıcılık demek. Mono zaten tek demek arkadaşlar. Tek tanrıcılık. Politeizm ise çok tanrıcılık demektir.
Şimdi geldik arkadaşlar, Tanrı'nın varlığını kabul edenleri dedik az önce. Teizmden başlayalım. Teizm, Tanrı'nın evreni yarattığını ve sürekli yaratmakta olduğunu savunan görüştür dedik. Yani arkadaşlar tüm semavi dinlerin biz ne olduğunu biliyoruz? Teist din olduğunu biliyoruz. Çünkü Tanrı evreni yaratmıştır ve sürekli yaratmaktadır. Yani ona müdahale etmektedir. Nasıl müdahale etmektedir arkadaşlar? Peygamberler göndermekte ve sürekli insanları bir şekilde uyarmaktadır. Şimdi teizmi kanıtlamak için, yani Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için arkadaşlar Tanrı kanıtları vardır. Birincisi arkadaşlar ontolojik kanıt. Ontolojik kanıt arkadaşlar Anselmus ve Descartes kullanmıştır. Bu kavramı arkadaşlar, bu Tanrı kavramı, Tanrı kavramının kendisinden hareketle Tanrı'nın varlığını ispat edilmeye çalışılmış. Nasıl arkadaşlar? Descartes diyor ki <clears throat> benim zihnimde arkadaşlar bir tane Tanrı kavramı vardır. Bu Tanrı kavramı bana tabiattan veya doğadan gelmiş olamaz. Çünkü Tanrı kavramı sonsuz ve ölümsüzdür. Ancak doğa sonlu ve ölümlüdür. Onun için sonlu bir şeyden sonsuz bir kavram gelemeyeceği için Tanrı ve var ki ve ben doğduğumda benim zihnime kendi kavramını yerleştirmiştir diyor. İkincisi arkadaşlar teolojik kanıt. Teolojik kanıt arkadaşlar genelde bizim İslam dünyasında kullanılmış bir kanıttır. Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, Gazali kullanmıştır. Evrendeki düzenden arkadaşlar hareketle Tanrı'nın varlığının kanıtlanmasıdır. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Diyor ki evrende sürekli bir düzen vardır. Bu düzeni veren, bu düzen kendi başına olamayacağı için bunu veren bir düzen verici vardır. Bu düzen verici ise Tanrı olması gerekiyor. Diğer bir Tanrı kanıtımız arkadaşlar kozmolojik kanıt. Bunu da arkadaşlar Farabi kullanmıştır. Farabi'ye göre arkadaşlar evrendeki gök cisimlerinin hareketlerinden yola çıkılarak Tanrı'nın kanıtlanması gerekiyor. Ne demek istiyor arkadaşlar? Diyor ki evrendeki tüm gök cisimleri hareket halindedir. Bu hareket halinde olan cisimleri harekete veren bir hareket ettirici gerekiyor. Bu hareket ettiriciyi de bir hareket ettirici olması gerekiyor. Bu sonsuz şekilde böyle gidemeyeceği için en sonunda hareket etmeyen ve diğer hareket ettiricileri hareket ettiren bir hareket ettiriciye ihtiyaç vardır. Bu ise Tanrı'dır diyor.
Diğer bir kanıtımız arkadaşlar ahlak kanıtı. Ahlak kanıtına göre arkadaşlar insan ahlak yasasından ötürü kendini iyiye yöneltmekte ve kötülükten kaçmaktadır. Ne demek istiyor arkadaşlar? Ya da bunu devam ettirelim. Bu vicdan insanın koyduğu yasa değildir. Bu yasayı Tanrı koymuştur. İnsan bu yasayı hazır bulur diyoruz. Ne demek istiyor arkadaşlar? Diyor ki aslında diyor insan ahlak yasasından ötürü diyor iyiye hep yönelmekte. Ancak kötülükten de kaçmaktadır. Bunu insanlar sonradan görmüş ya sonradan uydurmuş bir şeyler değil. Bunu insan hazır bulur. Bu yasayı koyan bir yasa koyucu vardır. Bu yasayı koyan ise Tanrı'dır diyor. Diğer arkadaşlar ikincisi, birincisi teizm demiştik. İkincisi ise deizm arkadaşlar. Deizm arkadaşlar dünyayı akılla açıklamaya çalışan aydınlanma çağının görüşüdür. Tanrı'yı kabul edip dinleri reddeden görüştür. Bu görüşe göre arkadaşlar bir Tanrı vardır. Tanrı evreni yaratmıştır. Ona düzen ve canlılık vermiştir ve yasalarını vermiştir ve kendi başına bırakmıştır. Yani Tanrı'yı kabul edip dinleri kabul etmeyen görüşe biz ne diyoruz arkadaşlar? Deizm diyoruz. Deizme göre ne dedik arkadaşlar? Tanrı doğayı yaratmıştır. Ona canlılık ve kendi yasalarını vermiştir. Ancak müdahale etmemektedir. Temsilcileri var arkadaşlar. John Locke, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau ve Cherbury'dir arkadaşlar. Panteizm ise Tanrı ile evreni bir ve özdeş kabul eden felsefi görüştür dedik. Bu arkadaşlar panteizm tüm tanrıcılık veya doğa tanrıcılığı olarak da bilinir. En büyük temsilcisi arkadaşlar kimmiş? Spinoza. Spinoza'ya göre arkadaşlar Tanrı evrenin dışında bir yerde değildir. Tanrı evrene içkindir ve her nesne evrende Tanrı'dan bir öz taşır diyoruz. Son olarak arkadaşlar Tanrı'nın varlığını reddedenler var. Reddeden görüşe ise ateizm denir. Ateizme göre arkadaşlar Tanrı her şeyin nedeni ise Tanrı'nın da bir nedeni vardır. Nedensiz bir neden olamayacağı için Tanrı'da yoktur. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Her şey bir nedene bağlıdır. Evrende her şeyin bir yaratıcısı vardır. Son olarak Tanrı diyoruz. Her şeyin yaratıcısı Tanrı diyorsanız diyor eğer, onun da Tanrı'nın da bir nedeni olması lazım. Nedensiz bir neden olamayacağı için arkadaşlar Tanrı da yoktur. En büyük temsilcilerinden bir tanesi Marx, Feuerbach, Nietzsche, Jean-Paul Sartre'dır arkadaşlar.
En son arkadaşlar Tanrı'nın varlığının veya yokluğunun bilinemeyeceğini savunan görüş vardır. Agnostizm. Agnostistlere göre arkadaşlar Tanrı duyusal deneyimlerimizin dışında. Ondan dolayı arkadaşlar Tanrı'nın varlığı veya yokluğu bilinemez. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Tanrı bizim tecrübelerimizin dışında olduğu için, nesnel bir şey olmadığı için onun varlığını da ispat edemeyiz, yokluğundan da bahsedemeyiz diyor. En büyük temsilcisi arkadaşlar Sofist Protagoras'tır.